Özellikle Türk esnafın yoğun ve bir arada olduğu Gümülcine'nin tam merkezine geldiğinizde bu yeni camiyle karşılaşıyorsunuz. Adı yeni ama kendisi son derece eski. Büyüyen şehir yapısına uygun olarak caminin içi de sürekli olarak genişletilmiş. Ancak içindeki tüm değerli malzemenin özenle korunulmasına da çok dikkat edilmiş. Caminin içinde çok önemli bir detay daha var. O da görüyorsunuz nadide bulunan İznik çinilerinin en güzel örneklerinden biri. Bitki motifleri kullanılmış. Yeni caminin hemen yanında bir saat kulesi var. O da şehrin yine en eski ve en tarihi yapılarından biri. Şehrin sembolü aynı zamanda. 1885 yılında yapımı tamamlanmış. 2. Abdülhamit'in fermanıyla yapılmış saat kulesi. Gördüğünüz gibi 97'de geçirdiği tadilattan sonra dimdik ve pırıl pırıl ayakta.
Eşhedü en la ilahe illallah.